Hanımlar, beyler, hoş geldiniz. Hellblade Senua's Sacrifice'ın 3. bölümüyle birlikteyiz. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Evet, en son puzzle'larla, bulmacalarla debelenip duruyorduk. Ve neydi bu ikinci tanrının adı? Unuttum, biraz sonra yine çıkar karşımıza. Onu arıyoruz. Bak tepede. Ha, gitti. Valarin miydi? Yok, değildi. Vallı mallı bir şeydi. Ya yine mi ya? Yapma ya. Hadi şurada bir kavga dövüş edelim de güzel başlayalım videoya. Olmaz mı? Kuzgunlar tepede. Yok, illa puzzle çözdürecek yine bizi.
Overcome Valravn's final illusion to face him in his keep.
Valravn.
I know you can do it, Senua.
Bu sefer akıllı oynayacağım.
You have the sight.
We both see the darkness. We can fight it together.
Tek yol burada gibi gözüküyor. Oralarda yok. Akıllı oynayacağım bu sefer. Kafam çok dağınık değil. Yine akşama kadar ayıptır söylemesi köpek gibi çalıştık. Yorulduk ama tatil olacağı için inşallah. Ve bana böyle şeyler yapma ya. Bir şeyler değişiyor mu? Buralarda. Şimdi önce bir düşünelim. Biz bir kere gideceğimiz yer kesinlikle ve kesinlikle şu şeyin tepesi. Şurası, değil mi? Oradan aşağı bakacağız. Şimdi şurada bir ağacımız var. Onun tepesinden tırmanabiliriz. Bir de şu tarafta var. Önce bir oraları deneyelim. Hadi Sıdıka, koş bakalım. Şurada da bir geçit var. Belli ki oradan geçince de bir şeyler değişecek. Bakalım bakalım. Şuradan çıkacağını hiç zannetmiyorum ama. Evet, çıkmadı. Bir de şurayı deneyelim bakalım bakalım bakalım. Atla kız. Merdivenimiz var.
Şimdi bakalım neler olacak. Şöyle. Bak. Ne oldu? Şuradan yol çıktı. Biraz önce gittiğimiz yer değil mi orası? Aynen. Aynen John Wayne. Pekala. Ağaca giden yolu bence açtık. Şuradan geri inelim.
Speak to me, Druth. Tell me a story.
Tell me a story.
Senua, listen. I will tell you the tale of a man called Findan.
Findan.
The Northmen captured Findan's sister, and his father sent him to pay for her release. But they took his gold, put him in chains, and held him for a day and a night without food or water. Then they released him. I don't know why. Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home. His father burnt to death, and his brother was killed. But he escaped with sorrow in his heart. His father's enemies offered redress for his loss and invited him to a feast. It was at a hall near the sea. But when he went there, they betrayed him to the Northmen, who enslaved him and took him to hell. 6 years later, his slave masters landed on the shores of Orkney, burning all before them. And into that fire, Findan made his escape. What was Findan burnt away that day? But from the flames, a new man stepped forward, and Druth was born. Druth, the man that I am now. And though Findan never set eyes on his dear sister again, I, Druth, have found you, Senua.
I wish you could have seen my home before these dark times.
<clears throat> Evet, Druth bize güzel bir hikaye anlattı. Findan diye bir adamla alakalı. Peki. Bu sefer dediğim gibi akıllı oynayacağız. Muhtemelen o tam şu anda çözemedim ama o aradaki şeyi mi? Yo. Neyi değiştirdi? Yine kaçırdım ya. Buradan geçebilecek miyiz artık? Pek zannetmiyorum.
Vallahi içimden bir ses bu taraf diyor. Ama ben buraları keserim yine sizin için. Evet, buldum sanırsam arkadaşlar. Tekrar geldim bu geçidin olduğu yere. Şurayı açtım. Şu ağaç belirdi orada. Ve buradan tırmanabiliriz diye ümit ediyorum. Evet. Hadi bakalım. Demet takalım. Ay iğrenç dedi jokes. Düşmeden güzelim hadi. Hadi bebişkom. Bak o dal kırılmasın. Bir gün Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Neden bindiğin dalı kesiyorsun diye. O da ben nereye gideyim demiş. Evet. Hadi bakalım. Nereden şettiriyoruz? Focus. Tamam, focuslayacağız. Okay. Ha. Evet.
Broken. The gate is open. Open.
This darkness. I know it from the wilds. It's coming back for me.
Look back. Senua. Are you here?
Are you too? Where are we? I remember. It didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it. And once relief settles in, strikes out of nowhere, throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning the mind in fear, deeper, deeper, dragging you down so far into the void that maybe this time there is no coming back. But there, in the darkness,
Senua,
and she remembered what he told her.
Senua.
hear me. Reach out to me.
Hear me.
Senua, take my iron mirror. Look into it, for it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear. And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours. Focus. Focus! Focus!
I see you. I see you now. You led me to the wilds. You trapped me there.
Oo, Mr. Bison. Ama ben vurmuştum önce. Neredesin? Oo, bir de minyonlarını gönderiyor ya. Bak gözünü seveyim, ölmeyelim. Sonra her yerimiz kararacak. Animasyonun sonunda da olmaz ki arkadaş ya.
She can ignore the pain. It's nearly over.
Ama öleceğiz ama.
Where's he gone? He's gone. He's there. No, he's there.
Ama ya. Öldük. Al işte. Kalk kalk kalk. Kalk kıza ya. Hayır. Yok, kalkamadık. Sapladı vallahi bize. Valravn bize sapladı. Ses gitti. He.
Yeni yeni hareketler öğreniyorum ha.
Find it's an illusion. Where's the
Öğreniyorum da pek yemiyorum arkadaş. Ama olmaz ki. Yaptım ben bu işi. Ya arkadaşım.
Scared. Find a good position. Let them surround you. You are a capable warrior. Remember your training.
Valravn. Ana. O da yeni yeni hareketleri öğreniyor. Ay. Garanti oyna ya. Garanti oyna. Zamanlamayı ayarlamamız lazım. Ya aman yapma ya. Kakaya kaya kaya kakaya kakaya. Öl gari sen de yeter ya.
She's injured.
Stop them.
Ya
It's not over. It's not over. Keep going. She's injured. She's not going to make it.
iyice yavaşladı bizim Sıdıka. Darbeli ala ala darbeleri. Biraz dinlenelim ya.
She will die.
Leave, run away.
Go.
Ya iki tane birden atmıyorum bir de. Abi sen ne zaman öleceksin? Alo. Al. Bu sefer ölmüşüzdür artık herhalde. Kalk. Kalk kız. Kalk kız. Kalk.
She can still do it. She's defend yourself. Nobody cares.
Ya şu ikili bıçak atmıyorum, beni deli ediyor ya.
Not over yet.
There are too many of them.
Ya.
Find a strong position.
Çekil şuradan birkaç ya. Köşeye sıkıştırıyorlar bizi. Gelin lan buraya. Az dinlenelim ya. Bu neymiş arkadaş? İkinizi de aynı yerde görmek istiyorum.
He's down.
Ne stamina varmış kız sende. Ne ciğer varmış be.
Az daha dinlenelim.
They're winning.
Ha, burada kontrol. Bir daha, bir daha gel. Vay, vay, vay. Parry yapmayı da öğrendik. Ben şuradan bir kaçabilir miyim? Aga, şu yaralı ceylanım benim. Gel buraya. Sen git.
Finish this. Finish this. Finish. They've surrounded you. Strong enough.
Senua adamsın ya.
Focus. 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 Focus now. You can do this. Focus. Focus. Now. Focus. Focus. Focus.
Ha, fokusa basınca kendine geldi. Valravn. Ya şu... Heh. Ama ben Space'e bastıydım bu. He, arada fokuslamamız lazım bu arkadaşı kendine getirmemiz lazım. Öl artık! Öl artık! Karga burnuna.
Focus is building. It's building. So weak. She's so weak.
Aa, yanlış tuşa bastım. Bana artistik yapma.
Kaç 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 kaç.
Focus now.
Ah be.
I never beat you in the wilds, did I? It was an illusion. But not this time!
Senua. Kadının dibisin dibisin. Ağzına verirler böyle adamın kılıcı. Güzel güzel, beğendim. Aksiyon sahneleri güzel.
The mark of Valravn, one of the keys to the gate to Helheim. Hold it in your mind's eye.
With every battle, the darkness grows stronger. Every victory bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it?
No, it is not.
In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered letting go. If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen. And she would not have this chance to find Dillion's soul.
I'm coming.
Seni yerim yerim. Ay canım benim. Seni var ya yerim. Evet. İlk boss'umuzu, tanrımızı alaşağı ettik. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Bence yeterli. Gayet güzel bir aksiyon geçirdik. Ne dersiniz? Evet, videoyu kapatmadan önce lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı ve mümkünse videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz.